İşte Analiz programı olarak Adıyaman'da Teknik Oto Elektrik Elektroniğe konuk olduk ve yanımızda Fatih Bey var. Fatih Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Fatih, soy ismim Arslan. seksenli yılların ortalarında Mersin doğumluyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Yaklaşık bin dokuz yüz doksan iki yılında başladım mesleğe. yirmi sekiz yıldır bu mesleğin içindeyim. Çekirdekten yetişme diye tabir ettiğimiz.
Firmanızın kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
İstanbul'daydım daha önce. Bu mesleği orada yapıyordum. Sonra memlekete yerleşme kararı aldık İstanbul'un kalabalıklığından kaçıp. Yaklaşık iki yıl burada işçi olarak çalıştım. Sonra son üç yıldır mesleğimi burada devam ettiriyorum.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Klima, elektrik, elektronik bizim işimiz esasen ama burada dediğim gibi joker gibiyiz. Artık müşterilerimizin genel isteklerine göre, çözülmeyen arızalarına göre, ona göre mekaniğe, ondan sonra diğer işlere de yönelebiliyoruz. Müşterimizin bütün sorunlarını elimizden geldiği kadar çözmeye çalışıyoruz. Araçların işte fren sistemidir, bakımdır, yağ bakımıdır, ondan sonra beyindir, hava yastığıdır. Genel olarak bunların hizmetini veriyoruz. Her türlü bu yeni model araçların teknik arızalarına çözüm bulabiliyoruz zaten. Enjeksiyonlu olan, beyin olan üzerinde araçların her türlü çözümünü sonuçlandırıyoruz.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Genelde zaten beyin olduğu için orijinal çıkma oluyor. Elimizden geldiği kadar içi açılmamış temiz ürünler, kaliteli, en üst kalitesi en üst düzeyde parçalar olarak malzemelerinde yağ bakımı olsun, onlar da en kaliteli yağlar kullanarak müşterilerimize bu şekilde hizmet veriyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.